Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Trabzon'da süt piyasası nedir? Sütü kaç liradan satıyorum? Nerelere veriyorum? Nasıl elimden çıkarmaya çalışıyorum? Bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda da ineklerimi yediriyorum. Yoncalarını veriyorum. Onun yanı sıra yemlere, otlara gelen zamlardan da birazcık bahsedelim. Bence bahsetme zamanı geldi diye düşünüyorum. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar şu anda piyasanın durumunu biliyorlar. Yem ve ot çok pahalı. Hayvancılıkla uğraşmayan kişiler de sosyal medyada sıklıkla karşısına çıkmıştır eminim. Bu zamlar veya televizyonlardan görüyorsunuz. Öncelikle sütümüzün kaç liradan veriyoruz? Bunlardan başlayalım. Arkadaşlar ben e, sağdığım sütü eğer parakende vereceksem yedi liradan veriyorum. Parakende nerelere mesela veriyorum? E, lokantalar, e, siteler, böyle rezidanslar olur, işte daireler, kişilere, şahıslara e, yedi liradan litresini veriyorum. Genelde çoğunlukla diyelim, yani genelde e, değil de böyle çoğunlukla beş litrelik şişelere doldurup veriyorum. E, iki buçuk veya üç litreliğe çok talep olmuyor. Çünkü neden? Alan vatandaş iki buçuk litre alsa zaten ondan yoğurt yapar, evine süt kalmaz. O yüzden beş litre almayı tercih ediyorlar ki yarısından yoğurt, yarısından da işte süt olarak kullanıyor. Sütlaç yapıyor, pasta, börek, bu tür şeylere kullanıyorlar. Toptan altı liradan veriyorum. Eğer ki benden bir kerende otuz litre, otuz litre ve üstü alacak olan kişiler varsa altı liradan veriyoruz sütümüzü. E, toptan olmuş oluyor. Bir de şu şartlarda altı liradan veriyoruz. Eğer vatandaş gelip çiftliğimizden alırsa veya yakın çevremizde e, kolu, kolu komşu olur. Arkadaşlarımız buradan, yani ben sütü doldurduktan sonra bir yol gitmeyeceksem, arabama binip bir yol gitmeyeceksem veya işte adamın evine çıkarmayacaksam sütü altı liradan veriyoruz. Eğer biz burada bu çiftliği kurmuşsak, e, her yerde böyledir. Her zaman yerinden gidip aldığınız zaman bir ürünü daha uygun olmalıdır. Biz de bunu savunuyoruz. Komşularımıza burada çok fazla zahmete girmeden ya buradan gelip alıyorlar ya da biz eve giderken hemen yolumuzun üstünde veriyoruz. E, bu şekilde sütümüzü tüketiyoruz. Toptan nerelere veriyorum onları da e, söyleyeyim. E, marketlere veriyorum. Şarküterilerine veriyorum.
Böyle e, organik işte ürün satan yerler alıyorlar. Onlar sütlaççı eskiden vardı. İşte birkaç tane sütlaççıya toptan veriyordum ama burası yıkıldıktan sonra onları da bırakmak zorunda kalmıştım. Şu anda onları başka yerden alıyorlar. Sütümü bu şekilde tüketmeye çalışıyorum. Ee, şu anda süt durumu nedir mesela? Şu an yaz sezonundayız. Ne oldu? Yaz gelince hemen e, kolaydı, soğuk içeceklerdi, karpuzlu, kavundu, üzümdü. E, bunlar olduğu için pek süte talep olmuyor arkadaşlar bu yaz aylarında. Bir de okullar kapandığı için herkes tatile gidiyor, yaylasına çıkıyor, köyüne çıkıyor. Bulunmuş olduğu şehir ortamından uzaklaşıyor. E, bu sebeple de süt satışları ister istemez düşmüş oluyor. E, başka şimdi, e, şimdi bu işi yaptığınız için sürekli duyumlar alıyorsunuz. Mesela ben sekiz liradan e, litresini sekiz liradan süt alanları da biliyorum. E, çünkü sü- sürekli pazarlama da yapmaya çalışıyoruz. Sütümüzü tanıtmaya çalışıyoruz. E, denemek amaçlı da olsa veriyoruz. E, soruyoruz kaç liradan alıyordunuz diye. sekiz liradan diyenlere rastlıyoruz. Tabii bizim sekiz liradan verme şansımız yok. Çünkü ineklerimiz işte şu anda kaç tane? E, yedi tane ineğimiz var. Sürekli bunun sirkülasyonu olması lazım. Sürekli dağıtabilmemiz lazım. Biz fiyatı çıkarırsak ki buna da gerek yok zaten, bu şekilde de çok şükür e, bizi şey yapıyor yani, tatmin ediyor kazandığımız para. Çok fazlasına gerek yok. Yani biz sekiz liradan e, uğraşamayız, onu satamayız. Sürekli bir müşteri bulamayız sekiz liradan. Çünkü şu an genelinde yedi liradan veriliyor parakende. E, onu da söyleyeyim. Bir de Trabzon'da Tonya'yı biliyorsunuz. Şimdi Tonya'da sütü e, üç liradan dört liradan bile bulabilirsiniz. Çünkü oralar hep yayla. E, gider çok fazla yok. Hayvanın gideri çok fazla yok. Sürekli hayvanlar otluyorlar bağda bahçede. Hani biz de otlatıyoruz ama onlar kadar arazimiz yok. Şimdi Tonya'dan Akçaabat tarafına geldiğiniz zaman sütün fiyatının hemen arttığını göreceksiniz. Trabzon'a doğru gittikçe daha da artar bu fiyat. Çünkü hayvancılık gitgide azalıyor. Şimdi Akçaabat'a doğru biraz daha fazla hayvancılık var. Akçaabat'ta minimumlara düşüyor. Trabzon'da hiç yok gibi bir şey. O sebeple süt fiyatları da fırlıyor. Ee, şimdi bir de neden bahsedelim? Ota yeme gelen zamlardan bahsedelim. Ee, bakın nasıl yiyor hayvanlar. Onları da göstereyim size. Bakın kütür kütür öğütüyorlar arkadaşlar. Olan bu hayvanlara oldu. Ha, tabii biz onlardan kısıyor muyuz? Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz her zaman ne veriyorsak, ne kadar zam gelirse gelsin, aynı şekilde yemelere devam edecek hayvanlarımız.
Yem fiyatlarının uçma sebebi biraz işte doların, dövizin fırlamasına bağlı. Çünkü içinde e, yemin ham maddeleri, işte mısır var, soya özü var, işte arpa var, e, birçok daha şeyler var. Bunlar zaten borsa gibidir arkadaşlar. Mısırın borsası vardır, çıkar düşer dolarla birlikte. Aynı şekilde arpanın borsası vardır. Böyle aynı nasıl dolar böyle çıkıyor ya. Onun da böyle bakarsanız mısır, arpa böyle çıkmış düşmüş gün içerisinde aynı altın gibi düşünün. Bu sebeple yem fiyatları da tabii ister istemez artıyor. Ot e, zammına gelince ot kuraklık nedeniyle çok fazla olmadı arkadaşlar. Bayburt, Erzurum, Kars, Ağrı, e, Gümüşhane. Buralarla sü- sürekli irtibat haline geçiyoruz. Herkes aynı şeyi söylüyor. Herkes aynı şeyi söylüyor. Kuraklık nedeniyle üç bin balya aldığım meramdan sekiz yüz balya ot aldım. Kimi diyor ben beş bin balya alıyordum, iki bin balya aldım. Kimi diyor ben bin balya alıyordum, üç yüz balya aldım. Kime yani tedarikçileri kimlerle konuştuysak üreticiler de aynı şekilde hepsi aynı şeyi söylüyor. Kuraklık nedeniyle ot olmadı arkadaşlar. Buna da yapabilecek bir şey yok. İster istemez zaten ot olmayınca ne oluyor? Değere biniyor, zamlanıyor. E şimdi e, mesela Konya'da asker arkadaşım vardır. Dedim ki oradan belki bir tır ot alabiliriz. O da diyor ki işte sizin oradan bizim oraya çok fazla talep var. Sizin orada ot olmadığı için. Burada da otun değerini arttırıyorsunuz diyor. Yani talep olduğu için bakıyorlar ki çok fazla talep var. İster istemez otun orada da değeri artıyor. Birazcık fırsatçılık olsun işte biraz elindeki e, otun değerini almak istemesi olsun vatandaşın. Değerini arttırıyor yani. O yüzden zamlar e, bu sebepten geldi arkadaşlar bu sene. İnşallah seneye daha güzel olacak diye düşünüyorum. E, biraz yoracak bizi bu zam olayları. Şöyle söyleyeyim size. Yani bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz o aralardaydı yoncanın kilo, kilo fiyatını söylüyorum size. Balya söyleyeyim çünkü balya kimisi yirmi kilo gelir, kimisi yirmi beş gelir, kimisi otuz gelir. Ben en güzeli kilodan baz alayım size. bin iki yüz ile bin dört yüz lirayken kilogram fiyatı şu anda yonca iki bin iki yüz iki bin dört yüz arasında gidip geliyor Trabzon'da. Bakın aradaki çok büyük bir fark var. Ee, ve yem, e, süt yeminden bahsedelim işte ve arpadan bahsedelim. Arpa yüz lirayken, yüz beş lirayken yüz altmış liraya fırladı. E, süt yemi aynı şekilde elli kiloluk çuvalından bahsediyorum. Süt yemi de aynı şekilde yüz beş yüz on lirayken şu anda e, yani on yedi proteini tam da böyle en sağlıklısını alamasak da, sağlıklı da demeyelim de şimdi <laughs> yanlış anlayacaklar. En yüksek enerjili yemi alamazsak bile orta, e, ortanın biraz daha üstü diyelim almış olduğum yem.
Şu anda yüz kırk yüz kırk beş lira. O çok proteinli olan da yüz altmış civarlarında olması lazım. Ee, o sebeple arkadaşlar bayağı bir zam geldi. Aralardaki farkı görüyorsunuz. Tabii ki ümidimizi kaybetmeyelim. İnşallah düşer. E, moralimizi de bozmaya gerek yok. Burada sadece besicilere Allah güç kuvvet versin. Hem maddi hem manevi bayağı sarsıldıklarını biliyorum. Biz diyoruz ki en azından ineğin memesinden alıyoruz. En kötü ihtimal memesinden sağırı sütü satarız, boğazlarına veririz. Eğer bu zamlar böyle böyle devam ederse bize bir şey kalmasa bile hayvanlarımızı e, cebimize dokunmadan en azından kendi kendilerine bakarlar. Çok kötü durumlarda. Ama besiyle uğraşan kişiler sürekli yediriyorlar arkadaşlar. Bu üç ay olur, beş ay olur, bir yıl olur, iki yıl olur. Sürekli yedirecek ve senede bir kere işte kurbana bakıyorsa kurban zamanı. Kasaplık bakıyorsa işte kasaplık oldukları zaman para kazanabilecek. Aldığı zaman da bunu işte nereye versin? Yemciye mi versin, otçuya mı versin, elemanlarına mı versin, kendine mi alsın? Biraz zor bir durum, farkındayım. O yüzden besicilik, besicilikle uğraşan çiftçilerimize Allah güç, kuvvet, sabır versin diyorum. Ama ümidimizi kaybetmemek lazım. Tabii ki de düzeleceğine inanıyorum. Öyle en azından teselli ediyorum kendimi. Evet, bugün Trabzon'un süt piyasasından bahsettik. Eğer e, siz de bulunduğunuz şehirde süt alıyorsanız açıklamalar, pardon, yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben beş litresini şu kadar alıyorum. Veya işte yoncayı e, kilogramını şundan alıyorum. Yemeği şundan alıyorum diye en azından bilgi sahibi olmuş oluruz. E, piyasayı öğrenmek isteyen takipçilerimiz de varsa yorumlar kısmından onları okuyabilirler. Ben de okuyacağım hepsini zaten. Böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar bugünlük. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şu buzağım da çok bağırdı. O gel bakalım, gelin. Gelin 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 gelin. Güneşlensin diye biraz dışarı attım onları da. Gelin bakalım. Gel. Gel gel gel. Abi sevsin seni birazcık, gel. Gel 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 benim güzelim. Gel benim oğlum. Oy abi gel senin ağzını burnunu. Sen de gel. Bak süt istiyor benden arkadaşlar. Bakın bakın bak. Bak yiyecek beni. Koparacak parmaklarımı hırstan. Ee, bunları meraya alıştırıyorum. Kimi zaman gidiyorlar, kimi zaman burada bekliyorlar beni. Ee, bu ilk benim buzağımdır arkadaşlar. Çiftliğimizin ilk doğan almış olduğum ineklerden buzağımız.
Öyle e, mera alıştırma çalışmaları diyelim. Biraz sinek sıkıntıları var, her ne kadar ilaçlasak da artık e, eskiye nazaran daha az şu anda ama sinekten de korkuyorlar buzacık oldukları için. Bunlar bir bebek yani, bebek gözünde bakmak lazım bunlara. Korkuyorlar. E, iki tanesi gitmemiş, diğerleri gitmiş. Diğerleri merada otluyor. Diğer buzağlar. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, daha iyi, daha güzel, daha gelişmiş çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.